Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi.
Ciddi avantajlar sağlıyor.
Kuşadası Deve Güreşi Festivali renkli görüntülere sahne oldu.
Almanya'da duruyorum. Deve güreşler için kışın buradayım. İşte buraya bugün nasip olduk. Bugün ilk güreşimiz. Burada güreşeceğiz inşallah hayırlısı.
Kuşadası'nda altı yıl aradan sonra Deve Güreşi Festivali düzenlendi.
Zaten deşarj alanımız buralar bizim. Çok mutlu oluyoruz böyle etkinlikler. beş yıl aradan sonra da böyle bir etkinliğin tekrardan gerçekleşmesi bizi çok mutlu etti. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Renkli görüntülere sahne olan festivalde yüz yirmi namlı deve mücadele etti.
Kuşadası Deve Sevenler Derneği değerli başkanım ve bu organizasyonda bu organizasyon nedeniyle Türkiye'nin dört bir yanından gelmiş değerli misafirlerimiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii Yörük kültürünün önemli bir örneği olan deve güreşleri benim de büyüdüğüm topraklarda hep meşhurdu. Biz yıl içinde bir deve güreşi, bir yağlı pehlivan güreşi yapardık. O yüzden uzun zamandır Kuşadası'nda yapılmamakta olan bu deve güreşlerini sevgili başkanımın da girişimleriyle Kuşadası'nda, yine Kuşadası'nın Güzide Köyü Yaylaköy'de gerçekleştirmiş olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. İnşallah bunun devamını getireceğiz. Cazgır kardeşimin söylediği gibi bunun devamı gelecek. Sanırım Kuşadası yeni bir deve güreşi alanı kazandı. Hayırlı uğurlu olsun.
Develerin güreşini Belediye Başkanı Ömer Günel ve ilçe protokolü ile birlikte binlerce kişi izledi.
Ve yine Kuşadası'nı yeni baştan inşa eden
Sevinç balonları S M A hastası Çağla için gökyüzüne uçtu. Kuşadası'nda S M A tip iki hastası Çağla Deniz Tunç'un tedavisi için gerekli olan bir milyon sekiz yüz yirmi bin doların Aydın Valiliği tarafından verilen izinle düzenlenen kampanyada toplanması kentte büyük sevinç yarattı.
Çok mutluyuz tabii ki çünkü e, yüklü bir bedeldi hastalığın tedavisi için istenen para. Bunu bütün Kuşadası'nın desteğiyle, hatta Türkiye'den bu konuda destek veren e, vatandaşlarımızın desteğiyle topladık. Başarılı, başarılı bir iş oldu. Çok mutluyuz. İnşallah Alp yanımda, babası, Alp yanımda, ailesi burada, bütün akrabaları burada. Ee, Çağla'nın yüzünde sağlığına kavuşmuş gülümsemeyi gördüğümüzde bizim en büyük ödülümüz o olacak inşallah. Bu konuda e, Kuşadası'na çok çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle başkanımıza teşekkür ederim. Birtan Bey'e teşekkür ediyorum. Tüm belediye personeline. Yani bugüne kadar kahrımızı çok çektiler. E, nerede bir etkinlik yapmak istesek bize masa lazım, hemen koşarak getirdiler. E, hepsine çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çağla'nın kampanyası sona erdi. Yakın zamanda tedaviye gidecek Dubai'ye. Neler hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz, hatta mutluluk gözyaşları döküyoruz. Bugün burada herkes Çağla için toplandı. Balonlarını uçurduk. Yani her yeni e, gerçekleştirdiğimiz olayda, güzel şeylerde e, o ilaca, o sağlığa, mutluluğa bir adım daha yaklaşıyoruz. Bu bizi çok mutlu ediyor. İnşallah dört Ocak akşamı uçuşumuzu gerçekleştireceğiz ve Çağla'yı ilacına, sağlığına kavuşturacağız.
Kuşadası'nı yeni yıl coşkusu sardı. Kuşadası Belediyesi tarafından kentte yeni yıl coşkusunu arttırmak amacıyla İsmail Cem Barış ve Dostluk Meydanı'nda düzenlenen etkinlikler yoğun ilgi gördü.
yediden yetmişe bütün Kuşadalılar burada ve birazdan yapay kar yağışı başlayacak. Belki de Kuşadalı çocuklar ilk defa karla tanışmış olacak.
Renkli görüntülere sahne olan etkinliklerde çocuklar ve yetişkinler için her gün farklı bir aktivite gerçekleştirildi.
Oo, hani kocaman alkış nerede bakayım, kocaman alkış.
Kuşadası Belediyesi ekipleri aralıksız çalışıyor. Kuşadası Belediyesi kent genelinde sürdürdüğü yol yenileme çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Ekipler son olarak Türkmen Mahallesi Okul Sokak'ta begonit taş kaplamasının tamirat ve tadilat işlemini gerçekleştirdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri belirlenen program çerçevesinde Değirmendere Mahallesi Göcek Kavağı yolu üzerinde tamirat ve tadilat işlemini de gerçekleştiriyor.
Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri Değirmendere Mahallesi Göcek Kavağı yolu üzerinde yağmur suyu hattı döşemesinin ardından asfalt tamirat ve tadilat işlemi gerçekleştiriyor.
Çalışmaların hızlı bir şekilde ilerlemesiyle birlikte yolun yeniden güvenli ve kullanışlı bir hale getirilmesi hedefleniyor. Kuşadası Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri iki bin yirmi dört yılında farklı mahallelerde gerçekleştirdikleri çalışmalarla kente kırk üç kilometre daha yeni yol kazandırdı.
Kuşadası Belediyesi kırk beş gün içerisinde tamı tamına yirmi üç yolu Kuşadalıların hizmetine açtı.
Modern ve konforlu yollarına kavuşan Kuşadalılar, Belediye Başkanı Ömer Günel'e teşekkür etti.
Karaova Mahallesi Efes iki üç evleri ve bağlantı yollarındayız. Buraya yaklaşık on bin metrekare sıcak asfalt döşeme işlemi gerçekleşti.
Kuşadası Belediyesi Başkan Ömer Günel'in beş yıllık ilk hizmet döneminde de kente iki yüz on sekiz kilometre yol yapmıştı.
Şu anda İkiçeşmelik Mahallesi'ndeki taziye evindeyiz ve Kuşadası Belediyesi
Devam sağlıyor.